Buyurun.
Jeneratör doktoru.
Bana böyle bir talimat veren olmadı ama. Tamam geçin arkadaşlar.
Nedir, ne oldu?
Silahlı yaralanma.
Ameliyathaneye hazırlayın çabuk.
Tamam doktor bey.
Gelin gelin beyler, jeneratör dairesi bu tarafta.
Hadi çabuk çabuk hazırlayın. Nerede yara, nerede? Ne, ne oluyor burada? Kimsiniz siz?
Sessiz ol! Kafanı! Sessiz ol!
Geç! Tamam. Yürü yürü! Yat yere yat! Kıpırdama! Çök! Çök dedim! Geç yere! Kes sesini! Çok yere! Geç! Kıpırdayan ölür! Kimse kıpırdamasın! Geç!
Durun! İndirin silahları!
Kemal ne oluyor?
yirmi üç yirmi, on sekiz on altı durum nedir?
Ağır ateş altındayız müdürüm. Kayıplar var.
Nereye? Baba nereye?
Kızım ben e, annene bir kahve alıp geleceğim, tamam mı? Sen de bir şey ister misin dışarıdan?
Bu sesler ne baba?
Ee, maytap. Ha, belki de havai fişektir. Hani düğünlerde atıyorlar ya.
Hastanede düğün mü var?
Hastanede düğün olmaz tabii. Haklısın. Bilmem, o zaman gidip bakmam lazım benim. Bu kadar gürültü yapılır mı hastanede ya? Değil mi?
Ben de seninle gelebilir miyim?
Hayır, olmaz canım.
Sen annenle kal, tamam mı? Ben geleceğim.
Tamam.
Aferin sana. yirmi üç yirmi merkez.
Dinlemedeyim müdürüm.
Yasin, hastanede saldırıya uğradık. Hemen buraya destek ekip gönderin, anlaşıldı mı? Destek ekip.
Emredersiniz müdürüm.
Selma, hemen güvenli bir yer bul, tamam mı? Hemen.
Sesimi duyan var mı? Kimse yok mu? Kardeş seni Allah mı gönderdi?
Yo, şirketten gönderdiler.
Allah razı olsun.
Sayın seyirciler, şimdi aldığımız bir son dakika haberine göre terör örgütü militanları Ulugazi Devlet Hastanesi'ni bastı.
Harekete geçiyorum. Merkezden desteğin lazım. Acil.
Geliyorum aslan.
Ne olduğunu anlamadık. Bir anda çıktılar ortaya. Ben acil servisteydim.
Hı hı.
Bir ambulans geldi. Yaralı getirdiler sandık.
Kaç kişiydiler?
Dört beş kişilerdi, tam hatırlamıyorum.
Yüzlerini görebildiniz mi? Eşkal verebilir misiniz?
Hayır. Birisi uzundu sadece.
Yukarıda kaç kişiydiniz?
Yukarıda bir, bir odada on kişiydik.
Hastane çevresi İstanbul Emniyet Birimlerine bağlı polisler ve özel harekat ekibi tarafından sarılmış durumda. Hastane içinde çıkan çatışmada kayıplar olduğu söyleniyor. Dinliyorum, evet. Şimdi rejiden aldığım bir son dakika bilgisini aktarıyorum sayın seyirciler. İstanbul Terörle Mücadele Şubesi Müdürü Kemal Günay şu anda hastanede. Polis hastane binası çevresinde geniş güvenlik önlemleri almış durumda.
Kemal!
Basın mensuplarının hastaneye yaklaşmasına kesinlikle izin verilmiyor.
Aa Kemal! Aa Kemal!
Hastanedeki yakınları ile endişeye kapılan insanların bina çevresinde birikmeye başladıkları da
Teyzem sakin ol.
Aa!
gelen haberler arasında. Binanın içinde mi? Evet. Bir yaralının ifadesini almak için hastanede bulunduğu gelen bilgiler arasında.
Aa!
Beyza, kalk kızım bir bardak su getir teyzene.
Gerek basın gerek olayı yerinden izleyen gazeteciler ve biz haber çalışanları hepimiz emniyet yetkililerinin yapacakları açıklamalara odaklanmış bulunuyoruz.
Oh Kemal! Ah Kemal!
Yok, bu böyle olmayacak. Bizim içeriye girmenin bir yolunu bulmamız lazım. Ne?
Ya zaten basın uzakta dursun diyorlar. Yaklaşmamıza izin vermeyeceklerdi doğal olarak.
Nergis, böyle bir durumda nasıl içeri girebiliriz? Delirdin mi? Hayır Besteciğim, delirmedim. Aklımdan kurtuldum diyelim. Arada sırada işe yarıyordu ama. Bak ciddiye almıyorsun ama bu adamların şakası yok. Lütfen. Evet, adamların bir şakası yok. O yüzden Taner sen benimle geliyorsun. Sen de burada kalıp bir şeyler toplamaya çalış ama kendini güvende tut, tamam mı? Hadi Taner.
Bir şey söyleyeceğim. O yine burada kalıyor. Her kalsın kalmasın diye demiyorum. Kalsın da ben yine gidiyorum. Bak sen çok cesursun, ben korkuyorum.
Ay yapma artık Taner bunu. Vallahi sıkıcı oldun. Yapma ya. Hadi yürü.
Korkuyorum ya.
Bir şey söyleyeceğim. Lütfen çok dikkatli olun, tamam mı? Tamam, merak etme bizi. Hadi görüşürüz.
Hiç yok.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.